Herkese günaydın. Ramada Resort Akbük'ten Didim'de bulunan bu oteldeki vlog kaydımı sizlerle paylaşıyorum. Herhangi bir ortaklık ya da reklam bulunmuyor. Evet, odamızdan çıktık. Otel arka tarafında böyle bir güzel dağ manzarası var. Şehrin bittiği yerde otel konumlandırılmış durumda. Burası otelin en arka tarafı. Böyle patikadan aşağı doğru iniyoruz. Üst tarafta böyle bir boş bir alan var. Bir baktım. Böyle blok blok odalardan, binalardan oluşuyor. Otel bildiğiniz üzere iki bölümden oluşuyor. Bir üst tarafta böyle bir havuz var. Bir de sahil tarafında bir bölümü daha var. Şu anda saatlerimiz 6:58 olmasına rağmen gördüğünüz gibi havlular dolmuş durumda. Bu kadar erken havlu dolan ender otellerden diyebilirim. Herkes sabahın köründe kalkmış. Çünkü otel çok kalabalık. Bugün ikinci günümüz. İlk gün izlenimlerimden sonra ikinci gün sabah yine geleneksel vlog çekimini yapıyorum. Burada havuzun kıyısında şöyle bir bar mevcut. Şu köşede iki tane minik kaydırağı var. Kendi resimlerinde bu kaydıraklar biraz daha büyük gözüküyor. Şezlongumuzu rezerve ettik. Şöyle bir kaydırak bölümü, yan tarafta da bir çocuk havuzu var. Gördüğünüz gibi şezlonglar dolmuş. Bir tane boş yer yok. <laughs> Şöyle havuzun öbür tarafına doğru ilerleyelim. Karşı tarafta bir market bölümü mevcut. Bu tarafta akşam eğlencelerin yapıldığı yer burası. Bir amfi bölümü bulunmuyor. Sandalyeleri düz düz diziyorlar ve burada yapılıyor.
Burada boş kalmış. Bu bölümde Kids Club mevcut. Otelin gezecek çok fazla bir alanı yok. Böyle yürüyüş alanı maalesef yok. Ama alt tarafta ki bölüm daha büyük diyebilirim buradan. Daha eğlenceli. Fakat snack kısmında çok memnun etmedi diyebilirim. Fakat yemek kısmı güzeldi. Öğlen ve akşam yemekleri gayet lezzetliydi diyebilirim. Şimdi bu taraftan şöyle ilerleyelim. Evet, bu kısımda şöyle bir üst taraftan havuz kısmından karşıya geçebilmek için bir köprü yapılmış. Yolun öbür tarafında restoran kısmı var. Akşam yemeğinde kemanlarla yemeğe davet ettiler. Güzeldi. Ve doğru yeşillik alan doğru ilerliyor. Burada bir kafe bölümü var. Bir yan tarafta resepsiyon kısmı. Otopark kısmı sıkıntı olmadı. Gelip rahat bir şekilde arabamızı bırakıp resepsiyona ulaşabildik. Sabah spor yapmak için burası uygun değil ama aşağıya sahile inerseniz sahilde koşu yapabilir, yürüyebilir. Orada çok daha geniş alan mevcut. Şurada bir bölüm var. Burası nereye gidiyor bir bakalım. Burası yemekhanenin arka kısmına gidiyor herhalde. Burası restoran kısmı. Şöyle sabahleyin kimse yokken restoranda şöyle bir çekeyim. Yemek bölümünden çok çekmeyi sevmiyorum ama şöyle hızlıca göstereyim. Hazırlıklar devam ediyor. Ben şuradan size otelin uzaktaki manzarasını göstermek istiyorum. Denize biraz uzak ama denizi görüyor. Odalarda kısmi deniz manzaralı, kara manzaralı yazıyor. Kısmi deniz manzarası yine de denizi bence görüyor. Shuttle'la 3-5 dakika arası dümdüz bir yol var zaten, direkt sahildeki bölüme iniyor. Evet, şu ortada bulunan köprüden karşıya geçeyim. Evet, otel dağın eteklerinde olduğu için güzel bir böyle çam manzarası var. Şöyle Boğaz Köprüsü'ne benzetmişler. Şu aşağıda resepsiyon kısmına inmedik. Resepsiyon kısmına tekrar bir ineyim, orayı da bir göstereyim size. Dediğim gibi otelin etrafında turumuzu tamamladık aslında. Giriş kısmındaydı shuttle servisler.
Günümüzün shuttle servisi aşağıya da bir size göstermek isterim. Buradan resepsiyon kısmına tekrar bir inelim. Otel içerisinde <laughs> ilginç gelen kısımlardan Türk kahvesi, taze sıkılmış meyve suları ücretli. O kısım benim dikkatimi çekti. Türk kahvesinden ne kaybedebilir ki diye düşünüyor insan. Ama normal kahve makinesi, çay, herhangi bir sıkıntı yok. Özellikle çayın olması sevindiriyor. Resepsiyon burada. Resepsiyon var. Ve resepsiyon bu şekilde. Burada bekleme alanları var. Hatta blok blok binalardan oluşuyor. Şöyle arka tarafından yukarıya çıkayım. Otel odaları bir kısmı kara manzaralı, bir kısmı deniz manzaralı. Şöyle şuradan bir geçeyim bakayım nereye gideceğiz. Biz kısmı deniz manzaralı oda rica ettik. Kırmadılar. Deniz manzaralı odamız. Görüntüsünü de koyarım buraya. Şu anda sabah saatleri 25 derece. Saatimiz 7:13. Gördüğünüz üzere. Gün olarak şu an 11 Temmuz'dayız. Doluluk oranı çok yüksek diyebilirim. Bakın şöyle otel bilgilerinde. Şöyle sizlere göstereyim. Dondurma var. Bu güzel. Çocuklar beğendi. Şöyle kahve makinesi, soğuk içecek makinesi mevcut. Su noktasında herhangi bir sıkıntı yok. Her yerde bol bol su buzdolapları mevcut. Burası full snack var. Burası marketi. Az önce şuradan aşağı inmiştik. Şimdi şuradan yukarıya çıkayım. Dediğim gibi 11 Temmuz olmasına rağmen otel doluluk oranı neredeyse %100 bence. Çok kalabalıktı. Ama alışıyorsunuz, kalabalık denize indikçe azalıyor. Deniz sakin, güzel. Denize ortak kullanılıyor. Halk plajıyla ortak. Kendine güvenli şezlongu var fakat halkın girişi ne kapalı değil. Ama kum bir plajı var. Taş vesaire değil. Şöyle arka taraftayız şu anda, yine başladığım noktaya doğru ilerliyorum.
Başladığım noktaya geldim. Şöyle dışarıya bir çıkayım. Burası da aşağıdan yukarıya geldiğimiz yer. Böyle etraftan döndüğüm zaman araçla bu tarafa arkaya da arabayla geçilebiliyor. Arkadan böyle döndüğünüzde ileride yine arabaları koyduğumuz o çamlığın altında bir otopark alanı mevcut. Evet, burası benim başladığım noktaydı. Şöyle buradan da şöyle döneyim. Turumu, sabah yürüyüşümü tamamlamak istiyorum. Şu iki binanın üstünde böyle çatı gibi, böyle balkon gibi bir yer dikkatimi çekti. Onlar kullanılıyor bilmiyorum. Bakılabilir. Varsa güzel bir manzarası vardır diye düşünüyorum. Evet, arka tarafı bu şekilde hem ormana bağlanıyor hem de araçları buraya bırakabiliyoruz. Şu aşağıda girişinde güvenlik yine burayı da bekliyor. Bu taraftan yine otelin alt tarafına doğru yine bağlanayım. Alt tarafta normal evler var. Villalar, evler otelin etrafında bulunuyor. Evet, öbür taraftan dönüşümü tamamladım. Yine aynı köprünün olduğu noktaya geldik. Ramada Resort Akbük. Akbük'te bulunan bu otelin iki parça halinde olduğunu söylemiştim. Bir parça burada, bir parça da denizde bulunuyor. Gün batımı gayet güzel. Karşı tarafta gün batıyor şu anda. Gün arka taraftan doğuyor. Tam karşı taraftan da gün batıyor şu taraftan. Gün batımını izlemesi, seyir zevki güzel olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafta bizim o kaldığımız odanın manzarası güzel fakat yürümek için biraz yürümeyi sevmeniz lazım. Biraz bayır çıkıyorsunuz çünkü. Evet, sabah yürüyüşümüzü tamamladık. Sabah yürüyüşümüzle ilgili bilgiler 24 dakika sürdü. 1,5 kilometre yürümüşüm. 2030 adımda atarak otelin etrafındaki sabah yürüyüşümüzü tamamladık. Evet, video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki vlog kaydımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.